Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir şeyi açıklamam gerekiyor. Bir şeyi paylaşmam gerekiyor. Bizim Sedat versus Minecraft çeke, çekemeyeceğiz çünkü serverımız kapandı. Server neden kapandı anlatıyorum. Ee, bloklar kendi kendine kırılmaya başladı. Koyunlar, keç, e, şeyler falan bizi saldırmaya başladı. Goleme hiçbir şey yapmadık, dokunmadık, bize saldırmaya başladı. An- Aniden bir sürü creeper önümüze ışınlandı. Garip olaylar oldu. O yüzden biz, biz de başvurduk, server kapattırdık. Sizlerin de desteğiyle yeni bir server açacağız inşallah. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.